Yeni Kapı'da sizlerle birlikteyiz efendim. Trabzon Dernekleri Federasyonu tarafından düzenlenen organizasyonumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bakıyorum hazır mıyız? Fazla beklettiğimiz için o taraf hazır mı diye bakıyoruz. Halil abi o taraf hazır mı?
Burası da hazır.
Hazır da ezan okunuyor. O yüzden hazır mı diye bakıyorum Ahmet abi. Hocayla yarışamam ben. Allah göstermesin çarpılırız. Evet, birazdan çok değerli sanatçılarımız bizlerle birlikte olacak. Turan Şahin, Onur Atmaca bizlerle birlikte olacak. O yüzden bir yere ayrılmayın diyorum. Ezan bitsin, hemen başlıyoruz. Bu arada bu güzel organizasyonda emeği geçen herkese ben bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Az önce söylediğim gibi başta Trabzon Dernekleri Federasyonu Başkanımız İsmail Şatıroğlu ve yönetimine bir alkış istiyorum sizlerden. Ama gerçekten güzel bir alkış istiyorum sizlerden. Yine bu yerin tahsisine, bu güzel organizasyona imza atan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sivil Toplum Kuruluşları İlişkileri Şube Müdürlüğümüz ve aynı zamanda Şube Müdürümüz Vedat Kara ve ekibine güzel bir alkış istiyorum sizlerden. Bu güzel kültür buluşmalarına vesile olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na da sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, hazırız herhalde. Ezan bitti mi? Vallahi o zaman herkes hazır olur. Ondan sonra diyeceğim ki çağırmıyorum, ben hazır değilim. Bir 5 dakikada beni bekleyin. Bitti, tamam o zaman. Hep birlikte eşlik edeceğiz. Anlaştık mı? Tamam o zaman. O bir şarkı yaptı. Her yerde karşımıza çıkıyor. Bugün bile dinledik. Dün de dinledik. Her gün dinliyoruz. Beraber eşlik edeceğiz. Hazırız herhalde. O güzel alkışlarınızla yine Karadeniz müziğinin çok değerli seslerinden, isimlerinden bir tanesi. Önce elleri bir havada görmek istiyorum. Kaldır Trabzon! O güzel alkışlarınız Turan Şahin için gelsin bakalım.
Hadi bakalım. Oley! Hep beraber okuyoruz. Ay vurur yan beyan, geldim kapına yan, sen değil misin beni bu hallara koyan? Haydi Tuna'ya geldim, sana sevdaya geldim, Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya gel. Ay buraya yan, geldim kapına yayan, sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Haydi Tuna'ya geldim, sana sevdaya geldim, Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya gel. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayız, ellere yağmur ol bana damlamayız. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayız, ellere yağmur ol bana da. Haydi hey! Oo! Harika! Şimdi beraber okuyacağız. Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim, aç kapıyı sevdim yoktur gidecekler. Boylarına bakarım, saçına gül takarım, kız senin gülüşüne İstanbul'u yanarım. Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim, aç kapıyı sevdim yoktur gidecekler. Boylarına bakarım, saçına gül takarım, kız senin gülüşüne. Hep beraber okuyoruz. Ya sen anlamayız, bana damlamayız. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayız, ellere yağmur ol bak. Hep beraber. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayız, ellere yağmur oldum bana damlamayız. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayız, ellere yağmur ol bana damlamayız. Oh! Çok teşekkür ediyorum efendim. Hoş geldiniz. Bu saate kadar beklediniz. Helal olsun vallahi. Alkışlar kendinize gelsin efendim. Bir Trabzonlu kardeşiniz olarak burada muhakkak Trabzonlu olmayanlar da vardır. Bizler için gelenler de vardır. Bir alkış da onlara gelsin. Harika. Harika. Evet. Trabzon bizim gerçekten zaafımız. Trabzonlular olarak yani tarihiyle, yeşiliyle, güzellikleriyle, Trabzonspor'uyla her ne kadar güzel zamanları yaşamasak da Trabzonspor'uyla Trabzon gerçekten bizim gurur kaynağımız. Evet, tekrardan hoş geldiniz efendim. Şimdi sizlere birkaç tane şarkı okuyacağım. Sözlü müziği bana ait olan İmera Fera duymuşsunuzdur. Şimdi onu okuyalım hep beraber. Hadi bakalım. Sonra gitar çalacağım sizlere.